Arkadaşlar bugün 6 Eylül 2022 Salı. Bahçeköy'de Natural Arıcılık adı altında bal üretimi yapan Tuncer abimiz için bir su koçu çalışmamız oldu. Bu su koçu çalışmasını yapabilmek için ilk önce bir suya ihtiyacımız vardı. Şöyle bir deremiz var. Dere aşağı yukarı 70'lik 80'lik boruyu dolduracak kadar bir su debisi var. Onun önüne bir havuz yaptık arkadaşlar. Şöyle bir havuz yaptık. Pamuk köpeğimiz de burada. Bu havuzun aşağı yukarı 30-40 santim aşağısından şöyle 80'lik su boruları ile iki tane su borusu kullandım. Bunlar zannedersem 5'er metre. Şöyle geldik. Burada bir düşürücü kullandım. Pet şişe arkadaşlar. Pet şişe. Yani şöyle ucu sivri 3/4 bir boruya düştük. Buradan yine 3/4 bir vana kullanarak şöyle sökebilmek için ara aparatlar kullandım. Manşondur, nipeldir. Ve 1 inç arkadaşlar, DN25 1 inç çalpara valf ve dik yaylı valf kullandım. Daha önce bu çalışmayı biraz denedik. 3/4 valfler bizim suyumuzu yukarıya çıkaramadı. Çalıştı ama yukarıya çıkaramadı. Aşağı yukarı arkadaşlar buradan, burada şunu da göstereyim. Basınç odasını ben YouTube'da çok gördüm ama camdan yapan hiç görmedim. Aklıma geldi, esnememesi için cam yapmayı tercih ettim. Bakalım ne kadar sağlıklı olacak, ileriki günler gösterecek. Su giderimiz arkadaşlar buradan aşağı yukarı 20 metre kot olan bir yer var. Oraya çıkarıp oradan da 100 metre ileriye götüreceğiz. Yani bayağı dik bir bayır. Burada şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bayırın yarı yerinde 1/2 valf kullandım. Suyu geri salmaması için. Aynı zamanda çeşmenin ağzına da yine şu 1/2 valfi kullandım. Su buradan geri basınç yapıp sistemi zorlamasın diye buraya da bir valf kullandım. İnşallah başarılı olmuştur. Suyun ucuna gittiğimiz zaman onu da göstereceğim size.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yapmak isterseniz sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Arkadaşlar, bu su koçunu ihtiyacı olan arkadaşlar olursa bana yorumlardan yazsınlar. Bana ulaşabilirler. Oradan sizlere yardımcı olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.